Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi iki Salı. İzlediniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın E Y T ile ilgili kurduğu cümleler günün en sıcak sesi. Manşetimiz E Y T. Emeklilikte yaşa takılanlar artık dört gözle düzenlemenin yasalaşacağı günü beklerken geldi Erdoğan'dan açıklama. Çok kısa bir süre önce konuştu. E Y T konusunu yıl bitmeden karara bağlayacağız. iki bin yirmi üçe masadan bu konuyu kaldırmış olarak gireceğiz dedi Erdoğan. Konuya dair gün içinde de sıcak açıklamalar geldi. Elbette meclis takviminin nasıl işleyeceği de merak ediliyor şimdi. İşte E Y T düzenlemesinde son durum.
Biz e, Türkiye'de halkımızın lehine olan konularda karar verirken asla popülist bir takım e, gerekçelerle bu kararları vermiyoruz. Doğru olanı yapmaya çalışıyoruz.
Milyonlarca E Y T'li nefesini tuttu, emekli olmayı bekliyor. Düzenlemede yaş sınırı olacak mı, olmayacak mı? Bu soruya yanıt aranıyor.
E Y T ile ilgili ilgili bakanlıklarımız bütün çalışmalarını e, yaptılar. Son nihai noktaya doğru geliyorlar.
Düzenleme henüz teklif haline gelmedi ancak meclis takvimi şimdiden belli oldu. Görüşmeler Ocak ayında başlayacak. Teklif meclise sunulduktan sonra hızla komisyona, ardından da genel kurula gelecek. E Y T'lilerin durumu kabine toplantısında da masadaydı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin kapsamlı bir sunum yaptı. Toplantı bitiminde gazetecilere sıcağı sıcağına açıklama yaptı. Çalışmanın ay sonuna kadar bitirilip meclise gelmesini hedefliyoruz dedi. E Y T ile ilgili yeni rakamları da paylaştı. İlk etapta emeklilik hakkı kazanacak kişi sayısı bir milyon sekiz yüz bin. Aynı dakikalarda Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de meclis kürsüsündeydi.
E Y T ile ilgili çalışmayı da tüm paydaşların görüşlerini dikkate alarak dikkatli bir şekilde yürütüyoruz. Çalışmanın detayları Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından zamanı gelince elbette ki kamuoyuyla açıklanacaktır.
kırk sekiz elli yaş sınırı geleceği iddiasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her iki bakandan da yeniden çalışma istediği, bakanlıkların da o çalışmayı ay sonuna kadar tamamlayacağı belirtiliyor.